2026 emlak vergisi ödemeleri ne zaman? Evi, arsası ya da iş yeri olan herkesin mutlaka bilmesi gereken bir tarih bu. Türkiye'de emlak vergisi her yıl olduğu gibi 2026 yılında da iki taksit halinde ödenecek. Birinci taksit dönemi 1 Mart 2026'da başlıyor ve 31 Mayıs 2026'da sona eriyor. Bu süre içinde emlak vergisinin ilk taksidini ödeyebilirsin. İstersen verginin tamamını bu dönemde tek seferde ödeme hakkın da var. İkinci taksit dönemi ise Kasım 2026 ayında ödeniyor. Genellikle son ödeme günü 30 Kasım oluyor. Bu tarihlerden sonra ödeme yapılırsa gecikme faizi uygulanıyor. O yüzden özellikle Kasım ayını kaçırmamak önemli. Emlak vergisini belediyenin veznesinden, belediyenin internet sitesinden ya da e-devlet üzerinden online olarak ödeyebilirsin. Kısaca özetlersek, 2026 emlak vergisi Mart, Mayıs arası 1 taksit, Kasım ayında 2 taksit olarak ödeniyor. Takvimi kaçırmamak için bu videoyu kaydetmeyi ve kanalı takip etmeyi unutma.